Faaliyeti devam eden bir maden sahasının hemen yanı başındayım. Bu üzüm bağlarında hem şaraplık hem de sofralık üzümler üretiliyor. Yaklaşık 200 dönüm bağ var burada ve bu bağların tamamı rehabilite edilmiş maden sahasının tam üstünde konumlandırılmış vaziyette. Evet, hep söylüyoruz, Türkiye'de çok özel, çok güzel rehabilitasyon örnekleri var. Bunların tamamını belgelemeye ve fotoğraflamaya devam edeceğiz. Burada gayet verimli ve değerli şaraplık üzümler de üretiliyor. Hatta öyle ki buradan elde edilmiş hasatlardan yapılan şaraplar Avrupa'da çeşitli kategorilerde ödüller dahi almış. Buradaki biyoçeşitlilik tabii sadece üzümlerle sınırlı değil. Etrafımızda harika kokular yayan lavantalar, diğer taraftan biraz ötede şeftali bahçeleri, ceviz bahçeleri, yani tarımın birçok alanında burada faaliyet gösteriliyor. Burası hemen 30 metre yukarıda bir kuru atık deposunun altında. İddia edilen bir takım zararların baş göstereceği yer bu alan aslında. Ama burası da bu iddiaların tam aksine haykıracak şekilde verimli tarımın yapılabildiğini ispat ediyor.